Böyle çok sert bir mizaca sahip Ümit Özdağ. Ekranlardan zaten tüm Türkiye artık gördü, biliyor. Temiz bir siyasetin yolunu açmalıyız. Halkı sokaklardan geri çekmeliyiz.
İnşallah seçim yatırımı değildir. Sadece seçim yatırımı değildir. Tabii ki seçimi de düşünerek bu döneme bırakılmış olduğu aşikar. Ama İnşallah sadece seçim yatırımı değildir. Devamı da gelir. Sevgili Can Medya izleyicileri, her salı 21.00'da Gündem Özel yayınımızda sizlerle birlikteyiz. Bu salı yine konuğumuz Sayın Abdurrahman Tırınk, Can Medya Yönetim Kurulu Başkanı. Ben Deniz Barbaros Sıral sorularımı kendisine ileteceğim. Kendisi de bizlere yardımcı olacak, sorularımıza cevap verecek. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Barbaros Bey.
Bir hafta nasıl geçti?
Türkiye'deyiz. Sıkıntılarımız biliyorsun, iç siyaset biraz karışık. Biraz sıkıntılı geçtiğini söylemek mümkün.
İnşallah ilerleyen günlerde seçimle de birlikte düzeliriz diye ümit ediyorum ve sorularıma geçiyorum.
Tamam.
İlk sorum Muharrem İnce ile alakalı. Muharrem İnce hepimizin bildiği gibi Ata İttifakı'yla Memleket Partisi Ata İttifakı'na girecekti ve Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyordu kendisi. Ama daha sonra Sinan Oğan ismini Sayın Ümit Özdağ, Sayın Sinan Oğan'ın ismini öne atınca ben kimsenin yedeği olamam dedi ve ittifaka girmekten vazgeçti. Hem partisini tek olarak seçime soktu hem de kendisi Cumhurbaşkanı adayı oldu. Bunu ne şekilde değerlendiriyorsunuz? Sizin yorumunuzu merak ediyorum.
Evet, Sayın Muharrem İnce burada aslında kendisine bir Ümit Özdağ tarafından bir teklif sunulmak üzereydi. O şekilde bir temas halindeydiler. Fakat Ümit Özdağ'la Muharrem İnce arasında biraz değer yargıları. Birisi ak derken diğerinin kara diyebilme ihtimali biraz yüksek. Baskın karakter ikisi de. Yani bir cumhurbaşkanı adayını belirleyen zaten bu çatı aday diye bir şey yok Ata İttifakı'nda. Ata İttifakı'nın belirleyici yüzü Ümit Özdağ. Yani Ümit Özdağ'ın iki dudağının arasında Ata İttifakı'nın adayı şudur, Ata İttifakı'nın adayı şu değildir dediği anda zaten ittifakın adayı olmuş, gerçekleşmiş oluyor ya da ittifakın adayını men edebilme aşamasına kadar böyle çok sert bir mizaca sahip Ümit Özdağ. Ekranlardan zaten tüm Türkiye artık gördü, biliyor. Yani Ümit Bey biraz sert karaktere sahip. Muharrem İnce de İkinci sertlik de onda var. Yani Türk siyasetini izlediğimiz zaman, gelişmelere baktığımız zaman en sert çıkışı, muhalefetin en sert adamlarından ikisinin beraber olabilme ihtimali, bir de değer yargılarının farklılıklar gösterdiğinden ötürü diyelim, bir arada olabilme ihtimalleri çok zayıftı zaten. Ümit Özdağ'ın önce bir Ankara Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı bir denemeye aldı. Ya tutarsa gibi bir taktik. Muharrem İnce'nin de daha geçen seçimlerden belirli bir yol kat etmiş olduğunu bildiği için bir manevra da oraya çevirdi. Ancak burada hem değer yargıları hem de ben burada baskın karakter, ikisinin bir arada bir ipte iki cambaz oynamaz misali olma şansı olmayan bir olay yani.
O yüzden bu birliktelik gerçekleşmedi diyorsunuz.
Yani olma şansı yok ya.
Peki, teşekkür ediyorum. Yine bağlantılı olabileceğini düşündüğüm bir soru yine Muharrem İnce ile, Sayın Muharrem İnce ile alakalı. Sayın Muharrem İnce özellikle Millet İttifakı başta olmak üzere muhalefetin çok yoğun eleştirilerini alan bir isim. Özellikle Sayın Erdoğan ve Cumhur İttifakı'na tabiri caizse biraz amiyane tabirle yancı olduğunu düşünüyor Millet İttifakı. Bununla alakalı sizin düşüncelerinizi merak ediyorum.
Yani arka bahçesi oldu gibi.
Arka bahçesi oldu.
Misali.
İşte ikinci tura seçimi götürüp ikinci turda Sayın Erdoğan'ı destekleyecekler gibi bir düşünce hakim Millet İttifakı ve diğer muhalefette.
Şimdi tabii herkes nasıl görmek isterse o şekilde yazıyor, çiziyor, o şekilde görüyor. Bu aslında çok yanlış bir şey yani. Türk siyasetinde yeni yüzler görmeyecek miyiz? Muharrem İnce diyor ki ben nasıl yıllar önce Bülent Ecevit bir adım atmışsa ben de sol kökenim ama partimden kopmak zorunda kaldım. Zamanın şartları bunu gösterdi. Ben Cumhurbaşkanı adayı olacağımı zaten yıllar öncesinden, bir yıl öncesinden kamuoyuna duyurdum. Tabii ki diğer yüzde de iktidarın eskileri, yani Deva Partisi, Gelecek Partisi gibi şahsiyetlerle benim birlikteliğimin olma şansı olmadığını dile getiriyor. Tabii altılı masa burada kırılganlıktan ötürü, biraz aralarındaki limoni durumlardan ötürü Muharrem İnce'yi iktidara oy kazandırmakla suçluyor ve suçlamakta belki siyasetin anatomisine göre, kendilerine göre doğru yaptıklarını zannediyorlar. Yani Muharrem İnce'nin AK Parti'ye de yani Millet İttifakı'na da Cumhur İttifakı'na da aynı sertlikle cevaplarını izliyoruz, görüyoruz. Yani Muharrem İnce'nin falan tarafta, filan tarafta öyle bir şey yok yani. Hiçbir partinin, hiçbir ittifakın arka bahçesi olduğunu düşünmüyorum yani. Bence orada yeni bir oluşum, dediğimiz gibi Demokratik Sol Parti çıkışını yapmak istedi. Türk siyasetinde kardeşim yeni bir yüze ihtiyacımız var ve bunu da Atatürkçü kimliğimle ben yapacağım size. Esas Cumhuriyet Halk Partili benim. Siz Cumhuriyet Halk Partisi'ni ayağa düşürdünüz diyerekten muhalefetle bu kavganın ortaya çıkarmış olduğu süspansiyonlar bunlar.
Peki, teşekkür ediyorum. Ben de aynı düşüncedeyim. Muharrem İnce'nin herhangi bir tarafa ne bir yakınlığı ne bir uzaklığı yok. Kendi yolunda giden bir siyasetçi olarak düşünüyorum. Siz de aynı yorumları yaptınız. Peki, geçelim mitinglere. Mitingler seçimlerin olmazsa olmazı hepimizin bildiği gibi. Son zamanlarda bir de bu miting kavgalarına miting kalabalığı kavgaları eklendi. Senin mitingin daha kalabalık, benim mitingim daha kalabalık. Kimin mitingi daha kalabalıksa o seçiliyor gibi bir algı oluşturmaya çalışıyorlar kamuoyunun üstünde. Siz bununla alakalı ne diyeceksiniz?
Evet, o niçin oluyor biliyor musun? Hani o nerede o eski geçmiş mitingler? Hani Tayyip Erdoğan bundan 20 yıl önceki, 10 yıl önceki, hatta 5 yıl önceki, yani bunlar bir hani daha önce kendisi de metal bir yorgunluktan bahsediyordu ya. Şimdi yaşının vermiş olduğu, fiziki özelliklerinin de vermiş olduğu, Kemal Kılıçdaroğlu da aynı şekilde. Yani iktidarında, muhalefetinde, altılı masanın da, Millet İttifakı'nın da bunlar metal yorgunlukları, sahneye verebilecekleri bir şeyler olmadığından işte benim mitingim daha kalabalıktı, seninki daha az kalabalıktı gibi yarıştırıyorlar. Bu yarışmanın şekli değişti diyelim. Yani o kalabalıkların dile getirilmesi aslında belki de diğerinin daha kalabalıktır ama şişirme olayları. Yani burada birbirlerine üstünlük sağlayabilecek mitinglerde kelimeler, argümanlar biraz zayıf.
Eski mitingleri halk arıyor. Ne yapıyorlar? Bu sefer kalabalıkları öne sürerek bakın işte bizim ittifakımız kalabalık, bizim mitingimiz çok daha kalabalıktı diyerek karşı tarafı bir şekilde siyasetin daha üstünlüğünü taslama olayı olarak görüyorum. Yoksa başka bir şey değil. Hani o eski mitingler diyorum ben. Ben hani o eski mitingler diyerek o mitingleri yad etmek istiyorum. Bu kalabalıklar değil. O eski mitingler, o heyecan, o gerçek atmosferin işte bu 2023'te olmadığının göstergesi olarak bu kavgaları kısır bir kavga olarak görüyorum.
Söyleyecek sözü olmadığı için kalabalıklarla övünüyor şeklinde özetlememiz doğru olur mu?
Evet, kısır bir kavga. Yani.
Peki, teşekkür ediyorum. Ama Sayın Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanımızın söyleyecek bir sözü varmış herhalde. Bu da bir sonraki sorum olsun. Doğalgaz. Biliyorsunuz konutlardaki doğalgaz faturalarını 0 lira, hatta sosyal medyada da birçok kişi de görüyoruz 0 lirayı paylaşıyorlar. Özellikle Cumhur İttifakı kanadı, hükümet kanadı destekleyicileri. Söyleyecek bir sözü varmış demek ki Sayın Erdoğan'ın ve doğalgaz hamlesini yaptı. Bu hamle seçim yatırımı mı yoksa gerçekten hani geleceğe yönelik olumlu şeyler düşünmemiz gerekiyor mu? Sayın Erdoğan seçilir seçilmez önemli değil. Sonuç itibariyle Türkiye'nin bir doğalgaz bulunduysa, çıkarıldıysa sonuçta o halka dağıtılacak. Kim gelirse gelsin geleceğe yönelik bir olumlu bir düşüncemiz olmalı mı Sayın Erdoğan'ın bu doğalgaz hamlesiyle birlikte?
Şimdi evet, yani doğalgaz hamlesi bugün olan bir şey değil. Yaklaşık bir 2-3 yıldır Karadeniz'de olan doğalgazdan bahsediliyor zaten. Peki seçim üzeri bunun öne sürülmesi zaten seçime bir yatırım olduğu malum. Ben dün petrol, benzin almaya gittim aracıma. Benzinlerde de bir düşüş olduğunu gördüm. Yani yakıtta da düşüş var. Faturalarda da bir düşüş var. Maaşlarda da bir artış var. Emeklilerde, promosyonlarda falan. O zaman bu seçim yatırımı değil de nedir diye sorarlar adama. Yani bu zamana kadar verilmeyen bir şey. Şimdi nasıl veriliyor?
Devamlı olabileceğini düşünüyor musunuz?
Bu zamana kadar. Devamının da hani seçimleri atlattıktan sonra ülkenin ne duruma geleceğini, doların, euronun tekrardan dalgalanıp 30 lira gibi bir banda çıkıp çıkmayacağının garantisini yok yani bu. Çünkü üretimin yok.
Senin üretimin yoksa tarım, köy ve hayvancılığın bitik durumda. Bizim başka övünebileceğimiz bir nokta, hani tamam iç madenlerden, petrolden, hani petrol bulundu deniyor, gaz bulundu deniyor. Bunların bir yıl boyunca bedava olarak mutfağa yansıması olacağını söylüyor Sayın Erdoğan. Ya ama bunları seçim üstü söylüyorsun, doğru mu? Seçimden sonra bunların gerçekliğini göreceğiz. Şu anda evet, yani eğer böyle artık verme zamanı geldi mi diyor Erdoğan. Acaba ben artık bu zamana kadar 2023'e kadar sıkıntı çektiniz evet halkım, ama bu saatten sonra ben size işte bolluğu, refah getireceğim. Acaba onun sinyallerini mi veriyor diye şu anda hiç
Umarım, umarım öyle olsun.
biz de öyle istiyoruz. Biz de öyle istiyor ama yani bu zamana kadar 21 yıllık bir iktidarınız var. Şimdi ben demezler mi? Daha geçen sene de yapsaydım bunu belki inandırıcı olurdu. Şimdi tam seçim üzeri bize böyle bir vaatle gelmiş olman bizi birazcık hem heyecanlandırıyor hem de yani seçimden sonra acaba başımıza bir hal mi gelecek diye tabii ister istemez bunu düşünüyor insan. Hani keşke söyledikleriyle yaptıkları bu zamana kadar doğru noktalara gelmiş olsa. Hani başkanlık sisteminde dedi ya, biz kardeşinize bu yetkiyi vereceksiniz. Bakın dolarla, euroyla nasıl uğraşıyorum ben. Neredeydi? Nereye geldi? Yetkiyi aldın. O zaman karşılığında da işte seçimden sonra acaba neredeyiz? Şimdi acaba nereye gideceğiz? Biraz kaygı var açıkçası. Çok güzel söylemler var ama içinin doldurulamayacağına dair bir kaygı var. Merak ediyoruz. İnşallah doğrudur. İnşallah. Yani inşallah diyoruz yani. Biz gurur duyarız, onur duyarız.
Tabii.
İnşallah bunların doğruluğu olursa biz onur duyarız, gurur duyarız. Başımıza kim olursa olsun adaletli bir yönetim olsun. Sözünün eri doğru söylesin, halkını, milletini, devletini ileriye taşısın. Biz ondan onur ve gurur duyarız. İnşallah doğalgazında gelecek nesillere, bizim devam eden neslimize yansımasını temenni ediyorum.
İnşallah ben de tabii ki her vatanını, milletini seven Türk vatandaşının olduğu gibi ben de sonuna kadar katılıyorum bu söyleme. İnşallah seçim yatırımı değildir. Sadece seçim yatırımı değildir. Tabii ki seçimi de düşünerek bu döneme bırakılmış olduğu aşikar. Ama İnşallah sadece seçim yatırımı değildir. Devamı da gelir ve en azından şu doğalgaz, fahiş doğalgaz faturalarında bu millet bir nebze olsun rahatlamış, kurtulmuş olur. Peki yavaş yavaş sona doğru yaklaşırken son soruma geçeyim.
Hangi partili, hangi görüşten olursak olalım, teröre, şiddete bulaşmamış her görüşe tabii ki saygılı olmak zorunda olduğumuzu şahsen düşünen bir insanım. Ancak maalesef Erzurum'da Sayın İmamoğlu'na yapılanlar, taşlanması şahsen ben o görüşten olurum olmam çok önemli değil. Ama benim hoşuma gitmedi. Sizin bu konuyla alakalı düşüncelerinizi merak ediyorum.
Evet, gerçekten üzücü bir durum. Ancak bunun ayak seslerini yaklaşık 3-4 gündür siyasiler de bunu biraz kaşıyor. Biz sokağa indiğimizde bunu gözlemliyoruz. Sosyal medyada arkadaşlarımız var. Tabii her partiden var. İktidar yanlısı arkadaşlarımızın da hani terör politikaları artık tavan haline geldi. Seçimin bir 10 günden önce seçimin son 10 gün falan kala zaten bu tür halkın kışkırtmalara dahil edilebileceği söylemleri vardı. Tabii Erzurum'da yaşananlar öyle basit bir olay değil. Gördük yani mitingde 200 kişilik bir kalabalık.
Tamam.
Hangi partiye mal ediyorlar? Hüdapar, MHP gibi söylemler var. Ama bunu olayı bir partiye mal etmek doğru bir şey değil. Bunların kışkırtıcıları kimdir? Bunlar aslında iktidar kendi içini de temizlemek için bunları bulmak zorunda, sorumluluğunda, gereğindedir. Temiz bir siyasetin yolunu açmalıyız. Halkı sokaklardan geri çekmeliyiz. Halkın ayaklanmaya izin vermemek lazım. Yani bu kışkırtmalar bugün burada, dün Suriye'de yaşananları iyi analiz etmek lazım. Irak'ta yaşananları iyi analiz etmek lazım. Biz bağımsızlığını her an vücudunda hissetmek isteyen bir devletiz, milletiz. Yani o bağımsızlığı kolay kazanmadık biz. Yani o bağımsızlığı o sokaktaki eylemlere bırakacak bir millet değiliz. Biz bir Suriye politikası gibi olma ihtimali bize tabii ki onu yapmaya çalışıyorlar ama bu provokatörler muhakkak ki cezalandırılacaktır. Türkiye çünkü şu bakımdan da şöyle bir şey var. Yani Suriye'de gelişmiş bir mesela dış devletlerin yatırım ülkesi değil. Ama Türkiye şu anda Almanya'nın, Fransa'nın, İngiltere'nin buralarda fabrikaları, yatırımları var. Buralarda ciddi ciddi Amerika Birleşik Devletleri'nin yatırımları var, İsrail'in yatırımları var. Kendi yatırımları olan bir ülkede iç savaşı onlar da tek desteklemezler. Fakat iç siyaset bu işi kaşımaması gerekiyor. Sırf oy kaybedeceğiz korkusuyla, kaygısıyla muhalefetin güçlenmesini bir korkuya dönüştürmeye çalışmaması lazım. İktidarın belki en baştakiler yapmıyor, belki alt tabakalardan, belki birilerinin beslediği birileri sokakları böyle galyana getirmeye çalışıyor ama çok ciddi ciddi şeyler var. Ben izliyorum. Hani bir malum partiye getiriyorlar olayı. Tamam. Yani Selahattin Demirtaş teröristtir pankartları asılmaya başlandı. Selahattin Demirtaş teröristse evet ben de buna katılıyorum ama bunu kaç 2015'li yıllardan beri siyaset yapıyor değil mi? Şimdi kaç yılında bunlar Habur meselesi yaşandı? Yaklaşık
10 yıla yakın oldu.
10 yıldır, 10 yıldır, tamam 10 yıldır bu adamlar hem mecliste başkanlıkları var hem siyasi bir parti oy devşiriyor.
Aşağı yukarı.
Bugün mü oldu terörist? Seçim 10 gün kala mı oldu terörist? Şimdi bugün mü pankart asmak lazım? O eylemleri o zamanlarda yaptılar. O zamandan beri, o zaman daha müsait değil miydi onları yazmaya? Şimdi bugün mü kaşınmaya başlanıyor mesele? Eğer teröristse verin cezasını. Verin. Niye bekletiyorsunuz? Yani sırf bu konuları kaşıyarak siyasiler 80'li darbelerin bize tekrardan yaşatmaya çalışan birileri var. Biz onlara engel olmalıyız. Biz onların karşısında dimdik durmalıyız. Millet olarak da galeyana gelmemeliyiz. Buradan tüm AK Partili, MHP'li, CHP'li hangi ittifaka dahil olursa olsun vatandaşları duyarlı olmaya davet ediyorum. Biz hep birlikte kapı komşumuz farklı bir partiye oy verebilir. Ama biz düşüncelerimizi, fikirlerimizi ortaya koyalım, o şekilde yarışalım. Biz birilerine taş atarak, kavga ederek, sopayla, abayla bu işi ancak işte o Suriye'yi örnek gösteriyorum ya. Oraya dönmemek için, bir Suriye aranmaması için, Türkiye'yi tuzağa çekmemeleri için halkı, sokakları hangi partili olursa olsun sağduyulu olmaya davet ediyorum.
Bu kadar yani.
Bu şiddet eylemlerinin ben de örgütlü olduğunu düşünüyorum. Halkın anlık amiyane tabirle gaza gelip de yaptığı bir şey olduğunu sanmıyorum. Bu örgütlü eylemleri kim yapıyorsa bir şekilde zaten Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük bir devlet, istihbaratı önemli derecede gelişmiş. Bunları ortaya çıkarıp bulup
Ya bunu istihbarat birimlerini de kullanarak yapanlar var. Çünkü Erzurumlu belediye otobüslerinin Ekrem İmamoğlu'nun miting yapacak olduğu alana biriktirilmesi demek ne demek? Belediye araçlarını, 50 tane belediye aracını miting alanına koymuşlar. Vatandaşın orada miting alanında toplanacağı yere koymuşlar. Burada bir provokasyon, belediyeyi de kullanarak, belki valiliği de kullanarak çok yani böyle FETÖ tarzında bir yapıyla karşı karşıya olduğumuzun kaygısını yaşıyorum.
bu gidişat,
Erzurum özellikle muhafazakar, milliyetçi, çok böyle kaşınmaya müsait. Belki de oradan kıvılcım atarsak bu iş tutar anlamında iç savaşa Erzurum, Trabzon gibi bölgelerden bu işi kaşıyabiliriz diyebilecek insanların, anladın mı? Yani muhalefeti nerede taşlatabiliriz? Muhalefeti nerede tuzağa düşürebiliriz? İç savaşa halkı nerede getirebiliriz? Galyana nerede getirebiliriz? Bu yoklanıyor şu anda, yoklanıyor. Yani halkın burada tuzaklara, provokasyonlara gelmemesi gerekiyor.
bu çok tehlikeli bir oyun. Ben de sonuna kadar katılıyorum. Provokasyonlara gelinmemesi lazım. Bu ülke madem ki demokratik bir ülke, tepkimizi sandıkta gösterelim. Sopayı sandıkta vuracaksak vuralım. Bu tarz eylemler hoş değil. Kime yapılırsa yapılsın bunu tasvip etmemiz mümkün değil tabii ki de. Peki bu akşamlıkta programımızı sona erdirelim mi? Sizi de yorduk. Teşekkür ederim.
Olsun.
Ağzınıza sağlık. Son olarak Cam Medya seyircilerine söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, söylemek istediğimiz bir şey var. Biz sokaklarda halkımızda mikrofon uzatırken tamamen tarafsız bir şekilde, evet, hangi partiye mensup olursa olsun onların söz hakkını eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Kendi fikrimiz var, kendi irademiz var ama bunu mikrofona yansıtma gibi bir lüksümüz yok. Biz çünkü bunu bir ilke olarak kendimize edindik. Kesinlikle halkın bizim şu taraftasın diye bir düşünceye sahip olmamasını istiyoruz. Yalnız böyle programlar olur. Biz bu programlarda kendi düşüncelerimizi söyleyebiliriz. Biz bu düşüncelerimizi burada söylerken Tarafsızlığımızı kaybediyoruz diye düşünmeyelim. Çünkü biz sokaklarda mikrofon tuttuğumuzda halka tarafsızız. Halkın sesi olarak tarafsızız. Kimsenin söz hakkını kısıtlamıyoruz. İsterse bize küfretsin, isterse bize hakaret etsin. Ancak biz onun söz hakkını kesmeyeceğiz. Biz hakkaniyetli bir şekilde işimizi yapıyoruz. Kendi duygu ve düşüncelerimizi ama burada paylaşmaksa o bizim kendi şahsi duruşumuzdur efendim. Bunu da eleştiriler olacaktır. Eleştirilere de her türlü açığız. Bu tarafsızlığımızı etkileyecek bir durum değildir. Biz 86 milyon Türkiye'nin, aynen 86 milyon Türkiye'nin eşit sesiyiz.
Küfür ve hakaret olmadığı sürece her türlü eleştiriye açığız.
Ancak sokaklarda. Burada şimdi kendi duygu ve düşüncelerimizi aktarıyoruz. Bizi burada eleştirebilirsiniz ama sokaklarda kesinlikle Can Medya'nın tarafsızlığını, ilkeli duruşunu kesinlikle sokaklarda eleştiremezsiniz. Onu buradan belirtmek istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum sizi.
Ben de bununla alakalı bir şey söylemek istiyorum. Tabii ki hepimizin Can Medya Yönetim Kurulu üyelerinin de Yönetim Kurulu Başkanımız zaten ekranlarınızda, kendisi de açıkladı. Ben de nacizane hepimizin siyasi görüşü var. Hatta ve hatta %50-50 değil mi Abdurrahman Bey? Bölünmüş gibi sanki bir tarafla diğer taraf, hani hangi taraftan onu söylemiyorum ama bölünmüş gibi siyasi görüşler. Ama aynı platformda ve
Yani şöyle, ben farklı düşünüyorum. Sen farklı düşünüyorsun. Biliyorum.
evet, evet,
Ben seninle bir masada oturup tartışıyorum. Belki de öfkeleniyorum ama yani biz burada ortak yönettiğimiz kısımlarda tartışabiliriz beraber. Ama sokaktan aldığımız sesi, halkın sesini değiştirmiyoruz.
tabii ki.
Halkın sesi her zaman aynı. Yani halk birini eleştiriyorsa biz onu niçin eleştiriyorsun diye orada sesi kısmıyoruz. Neyse o. Biz orada tarafsızız. Ve Türkiye'nin tarafsız bir sese, tarafsız bir medyaya muhakkak ki ihtiyacı var. Onu düşünüyoruz. İlkeli davranıyoruz.
O boşluğu da Can Medya doldurdu Allah'ın izniyle. Bundan sonra daha da büyüyerek, sizlerin de desteğiyle sevgili seyirciler, daha da büyüyerek inşallah tüm dünyaya yayın yapmaya devam edeceğiz. Peki, bu akşamlıkta Gündem Özel'den bu kadar sevgili Can Medya seyircileri. Her hafta Salı günü, Salı akşamı 21.00'da Sayın Abdurrahman Tırınk'la birlikte gündemi değerlendirmeye çalışacağız. Önümüzdeki hafta Salı günü
Konuklarımızı da davet edeceğiz inşallah.
tabii ki sürpriz konuklar, onu sürpriz olduğu için söylemek istemedim.
Konuklarımız da olacak.
<laughs> Sürpriz konuklarımızla birlikte önümüzdeki hafta Salı günü, Salı akşamı 21.00'da görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.